Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta bu oyunu oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan kaçmak için 9 peynir bulmamız gerekiyor. Mavi, kırmızı, sarı, mavi anahtar var, yeşil anahtar var, kırmızı anahtar var. Şöyle rastgele gidiyoruz. Şu tarafta ya şuralarda bir yerde belki bir şeyler buluruz. Şöyle gideceğim. Koş koş koş. Aha da bir tane peynir, bunu alabiliyoruz mu? He, dokununca oluyormuş. Tamam arkadaşlar. Dokununca oluyormuş. Şöyle gideceğim. Arkadaşlar o tarafta, o tarafa gidemeyiz. Ama tek yön şurası, tek bu taraftan gidebileyim. Şeyden kurtulmak için. Aa, arkadaşlar garip garip gül. Aha, yeşil anahtarı bulduk. Bir tane daha peynir bulduk. Garip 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 gülüş sesleri geliyor şey yüzünden. Şurada delik var. Şuradan. Burası çok, aha peynir. Burası çok karanlık. Aha, mavi anahtarın yerini de bulduk. Tamam. Arkadaşlar şimdi şuradan nereden çıkacağız? Kapıyı da göremiyorum derken kapıyı gördüm. Şöyle koşuyorum. Gri anahtar da varmış arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Şu kabloyu takip edelim dediydik. Onda da yeşil anahtarı bulduk. Hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şunu elimizden bırakalım arkadaşlar. Şu 24 83 yok. Bunu tam tersten yaparsak 3 8 4 2 3 8 4 2 38 42. Aha, doğruymuş. İlerleyelim. Ya niyeyse çok ya şu peynir sandıydım, değilmiş. Bunlar ne böyle? Hemen şöyle takip edelim arkadaşlar. Galiba buradan gidiyoruz. Bunlar böyle sıralı halde gidiveriyor. Şöyle bakıyorum da pek geç görmedim. Direkt şuradan şuraya geçeceğim. Hiç tam ona değmeyeceğim. Ha, orada bir yer var. Şurası kapalı niyeyse. Aha, kırmızı anahtar. Arkadaşlar birazcık ezbere biliyor gibi oynuyor olabilirim ama ben de neredeyse ilk kez oynuyorum. Birkaç yıl önce sadece bir kez oynamıştım.
Şu an güvenli bölge. Buradan gelmeyeyim. Arkadaşlar şu an işte rastgele oynuyorum yoksa. Sarı anahtar da varmış demek ki. Hemen şöyle ilerleyelim. Burada siyah bir yer var. Şuradan arkadaşlar az önce şu taraftan çığlık sesi geliyordu. Aha da tahtayı bulduk. Şimdi o tarafa geri gitmemiz lazım galiba. Orada tahta gibi bir yer gördüm. Şöyle ilerleyelim. Burası neresi? Burası niye sipsiyah? Şöyle ilerliyoruz. Aha arkadaşlar kaçtık sonunda. Şimdi açmak için buraya mı tıklıyoruz? Tamam şu peynir alalım. Böyle tıklıyormuşuz arkadaşlar. Hemen tıkla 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 hemen açalım şöyle. Yeri hatırlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar burası da bir yere gidiyor galiba. Hemen şöyle gidelim. Koşalım hemen şöyle. Hadi hadi haydi koş koş koş. Hop hop. Şu tarafa gidelim. İnşallah doğru gidiyoruz. Yani orada orası tahtalı yere varıyordur. Baga girdik ama alıştım artık diye. Şöyle kapatabiliyoruz. Şöyle ilerleyelim. Şöyle atlayalım. Şöyle geçelim. Şuradan geçtik arkadaşlar portaldan hemen. Şöyle vardık yine buraya. Aa, bu sefer hızlıyız. Tamam, bu çok iyi. Buradan geçiş falan var mı? Yok. Biz niye buraya geldik? Neyse şuradan çıkınca gelmiştik zaten o tarafa. Anam. Arkadaşlar bir parkura geldik. Hemen şöyle al. Hemen şuradan çıkabilirsek. Şöyle hop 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 hop. Hemen şöyle düştük. Şuradan şöyle bir bug yapar. İçinden geçiyormuşuz. Yoksa üzerine çıktı diye koyuya çıkayım diye düşündüm. Ay. Niye çıkamadım ki? Bir oraya geçemiyorum. Arkadaşlar yine düştük.
Parkur konusunda şu anlık iyi değilim. Maalesef ki ama gitgide alışacağız. Şuraya geldim yine. Burası zor işte. Haydi haydi haydi. Haydi. Tamam geçtik. İşte peynir aldım. Nereden gidiyoruz? Şurada kapı mı var? Kapı var ama geçemiyoruz. Şuradan exit kapısından geçelim. Şimdi burada tahta mı? Evet, tahtaymış. Şöyle ilerleyelim. Aha gri ya. Maviymiş. Mavi anahtar. O tarafa gitmiyor. Bu tarafa gitmiyor. Tamam atlayalım. Şimdi burası neresi? He. İlk güvenli bölge. Şöyle. Daha. Burası neresi? Bölüm 2, bölüm 3 ve beyaz anahtar mı? Bu beyaz anahtar nereye gidiyor? Bilemiyorum. Şuraya giriyordur belki, neyse. Hemen şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar arkamda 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 arkamda. Arkadaşlar şu an ondan kaçabilmemiz için like atmayı unutmayın. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kulakları şeyler falan gözüküyor ama ondan daha hızlıyız. Ah, tamam kurtulduk, ölüyorduk. Hemen şöyle geçelim, elimize mavi anahtarı alalım. Şuradan şöyle geçelim. Burası nereye gidiyor? Kabloyu takip edeceğiz. Şu peyniri alayım, tıklayayım. Tıkladım. Saniye sayıyorum, şu 30 sayısı şifre falan değilmiş. Şöyle duvardan geçiyor oradan. Şuradan geçiş yapsalarmış çok güzel. Şöyle gitsem. Şöyle gitsem. Aha kablo orada gözüktü. Tamam kablo gözüktü. Burası kapıymış. Tamam. Geldim aldım. Hemen çıkayım ki kapanmadan. Şöyle çıktık hemen. Aha şurada bir peynir daha. Son bir peynir. Son bir peynir kalmış. Acaba o nerede? Anam. Geliyormuş arkadan. Hemen şöyle bekliyoruz. Gitmişti artık. Tamam. Kaçacağım. Kaçtık. Tamam kurtulduk sonunda arkadaşlar.
Gitmiş mi? Gitmiş herhalde. Anam anam anam. Arkadaşlar dibimize girdi. Kaç. Masa varmış da almışız. <laughs> Ya geçemedik. Şöyle koşalım arkadaşlar. Haydi. Arkadaşlar bir de biz gri bir anahtar vardı. Biz onu bulmadık. Bir gri anahtarlı yere bir gidelim. Belki bir beyaz anahtar açıyordur. Benim peşimde. Hop hop hop. Arkadaşlar içinden de gidiyor görmüyorum şu an. Çok daha yakın hep her zamankinden <laughs> geçtim. Arkadaşlar valla kolay kurtulunmuyor, bu ne? Aha arkadaşlar son peyniri de bulduk. Kapı açık, dikkatli ol. Aha buradan. Arkadaşlar sona geldik. Bugünkü videomuz bu kadar. Bu son yazıyor zaten. Bugünkü videomuz bu kadar. İkinci bölüm, bu haritanın ikinci, yani bunun ikinci bölümü de var arkadaşlar. Üçüncü bölümü de var. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız 5 like atmayı unutmayın. Şu tarafa bir gidelim bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. 5 like'da ikinci bölüm gelecek. Ve birazdan onu göreceğiz. Hoşça kalın.